Merhaba arkadaşlar. Şöyle biraz kümes güncellemesi yapalım. Neler var neler yok. Kimler var kimler yok. Tüneklerde güvercinlerimiz. Yerdeki güvercinlerimiz. Yeni yavrular. Ayna kuyruk dumanımız. Göklerimiz. Araplar. Süt beyazımız. Dumanlarımız. Herkes burada. Kiremit yukarıda. Kiremitin yavrusu var. Dumanımız burada. Bunun kuyruğunda iki tane beyazı var. Süt beyazımız. Takke perçem. Başka başka. Şunlar yeni yavrularımız. Daha uçmayı beceremiyorsun. Geliyorsun yukarı zıplıyorsun. Bekle biraz. Ne acele ediyorsun? Şu yeni yavrumuz. Bu yeni boz dumanımız. Yumurtadan gelen. Başka başka. Başka kimler var? Ha. Burada yavrumuz var. İki tane. Bu şeyden yavrudan ne kadar diyeyim? Bir hafta sonra doğdu. O bundan küçük duruyor. Burada güzelliğimiz var. Ağzı görünüyor. Bunun altında iki tane yavru var. Başka başka. Bunun altında var mıydı? Bunun altında da iki tane yavru var. Bir tane yavru burada var. Şimdilik bu kadar.